Dersim'de devletin politikaları doğrultusunda e, Dersim'e ve Dersim'in kültürüne, inancına karşı e, bir tahammülsüzlüğün sürdüğü bir sürecin sonucudur otuz yedi otuz sekiz. Yani otuz yedi otuz sekiz bir sonuçtur. Sonuç öncesi e, devletin yaptıkları vardır. Ve bunlarda bilhassa e, Seyit Rızaların idamlarının iddianamesini hazırlayan Sağan Hatemoğlu'nun vurguladığı bu dava Tunceli'nin genç Cumhuriyet hükümetinin genç Tunceli'nin Dersim'e açtığı davadır diyor. Yani burada şunu vurgulamak istiyor. Evet, bu biz bu izi sileceğiz ve bunun sonuçları neyse de uygulayacağızın şeyidir. Şimdi bugün yani bu tarihi e, hatırlatmayı bulunurken bugün de onun ardılları e, ne diyor? Müsavet Dervişoğlu diyor ki Cumhuriyet tarihinde Seyit Rızalara ve Şeyh Saidlere ne yapmışsak bugün de onu yapmaktan geri kalmayacağız diyorlar. Yani çok önemli bir meseledir. Geçmişe bir atıf yapıyor burada. Yani diyor ki geçmişte yaptığımız katliamların aynısını da Kürtlere yapmaya devam edeceğiz. Alevilere yapmaya devam edeceğiz. Yani bu bu zihniyetin devam ettiğinindir. Yani o sıradan bir laf değil aslında. Belki birileri o anki şey olarak değerlendiriyor olabilir ama devlet aklının, devlet zihniyetinin devamının bir tezahürüdür. Seyit Rızaların idamı başlı başına bir idam olayı değildir. Çünkü Seyit Rıza ve yol arkadaşları bir dava için yola çıktılar. Bu neydi? Dersim inancı, kültürü, tarihiydi. Çünkü o günden bugüne Dersimler Kırmancıya Belek ediyorlardı. Kırmancıya Belek'e farklılıkların, çeşitliliklerin olduğu topraklardır. Şimdi Kırmancıya ülkesi. Şimdi Dersimler o dönemden bugüne de kendilerine Kırmancıya ülkesi diyorlardı. İşte bu Kırmancıya ülkesi kendi dilidir, kültürüdür, inancıdır. Ve bunun yok sayılmasına karşı o gün gösterilen bir reaksiyondur. Yani yoksa şimdi birileri şöyle vurguluyor olabilir, işte e, sıradan bir isyandır, bilmem nedir. Orada isyan yoktur. Orada katliama karşı bir duruş vardır.
otuz yedi otuz sekizde devletin kayıtlarına göre on üç bin beş yüz kişinin katledildiğini söylenirken sözlü tarihte, tarihte de elli ile yetmiş bin arasında bir katliamdan söz ediliyor. Ve bu katliamın üstü örtülerek bugüne doğru gelinmeye çalışılıyor. Şimdi bugün devletin, bu ülkeyi idare edenlerin bu acının unutulmasını istiyorlarsa geçmişleriyle yüzleşmeleri gerekir. Yani bu acıların hafiflenmenin yolu yapanların bununla yüzleşmesi ve bunun bir daha tekerrür etmeyeceği yönünde garantilerin vermesiyle ancak e, ele alınabilir. Ama bugün bu ülkeyi yöneten o günden bugüneki sıralamayla hükümet yetkilileri, yani iktidarlar, hükümetler değişse de devlet zihniyeti değişmiyor ve kendisini de bir hafta önce bir başka isim altında tekerrür etti. Aynı katliamı bugün de yapmaktan vazgeçmeyeceğiz diye. Şimdi bu olayın bir yönü. Artık biz her yıl on beş Kasım'larda veya dört Mayıs'larda anmalar yaparak e, işimizi, görevimizi yaptık diye geri çekilip oturmak bu davaya aynı şekilde bizim de sahiplenmediğimiz anlamına gelir. Çünkü onlar bir dava uğruna bedel ödediler, idama gittiler. Bugünün kuşağı da ancak bunu sahiplenmenin yolu o değerlere sahip çıkmayla gerçekleşebilir. Yani yoksa bazı kendisine Dersim'in aydınıyım, yazarıyım diyen bazı e, şahıslar o dönemin kişilikleri üzerinden bu mücadeleyi hiçleştirmeye çalışıyorlar. Bunların yaptığı da daha bir hafta önce Müsavat Dervişoğlu nezdinde zuhur eden anlayışın bir başka versiyonudur. Bir başka versiyonudur. Çünkü kişiliklerle başlatılan bir karalama sonuçta o günkü o davanın yok sayılmasına kadar da götürebilecek bir anlayıştır. Bizim için en tehlikeli anlayış da bu olmalıdır. Bunu mahkum edebilmeliyiz. Yoksa devletin söylemlerini biliyoruz zaten. Devletin söylemlerine karşı duruşumuz nettir zaten. Ama kendi içimizdeki e, bu insanlara karşı bunların deşifrasyonunun yapılması gerekiyor. Yani çünkü o günün değerlerine karşı yapılacak her çalışma o günü hiçleştirmeye yönelik bir zihin dünyasına götürüyor bunları.
Yani bunları da unutmamamız gerekiyor. Yoksa e, yıldan yıla anmalarla geçiştirmekle olmuyor. Çünkü ciddi bir, bu da bir devlet politikası olarak onlar üzerinden farklı bir alana çekilerek e, o davayı e, hiçleştirmeye doğru götürecek bir anlayıştır. Ve bizim Dersimlerin, Dersim kurumlarının da buna karşı da duruşlarının net olması gerekir. Yani şöyle bir e, algıya kapılırsak, ya gereksiz bir söylemdir, böyle kişiliklerde çıkar şeklinde bir savunma bizi yanılgıya götürür. Çünkü hiçleştirmenin yolu budur. yetmiş iki kişi Elazığ'da yargılanıyor e, ve bunlar yedisi hakkında idam kararı veriliyor ve diğerleri de birçoğu, yani birkaç kişi dışında birçoğu da e, Türkiye'nin birçok cezaevlerinde e, sürgüne yollanıyor, cezaevlerine yollanıyor ve bunlardan da geriye döneni yok. Bunların da nerede öldükleri belli değil. Yani tek bu yedi idamla ibaret değil bu. Bu cezaevlerine gönderilenlerin de akıbetleri günümüzde o günden beri belli değil. Devlet dediğim gibi yaptığıyla yüzleşmez ise bu acılar devam edecektir. Ve bizim de bu acılar karşısındaki e, duruşumuz devam edecektir. Devletin bununla yüzleşmesinin e, yollarından biri bizlerin de talepleri olan e, idam edilen seyitlerimizin mezar yerlerinin açıklanması ve onları bu Dersim topraklarında e, uğruna mücadele ettikleri bu topraklara en azından cenazelerini getirebilmemizin yolu açılmalıdır. O gün evlatlık verilen kız çocuklarımızın ve erkek çocuklarımızın e, nerelere verildiği açıklanmalıdır ve bunların da geriye dönüşü için ne gerekiyorsa yapılmalıdır. Bir diğeri dilimize, kültürümüze ve inancımıza karşı olan asimilasyon ve tahammülsüzlük politikasına son verilmeli. Her alanda kendi dilimizi konuşabilecek alanlar sağlanmalı. İnancımızı karşı asimilasyon politikalarından vazgeçilmeli. İşte bugün e, Alevilik, Bektaşilik e, ve Cemevi Müdürlüğü bünyesine kurulan bu asimilasyon e, merkezinin de bir an önce lağvedilerek Alevilerin kendilerini nasıl tanımlıyorlarsa kendi temsilcileri vasıtasıyla kendilerini tanımlamanın yolu açılmalıdır.
Ve aynı şekilde Kürt coğrafyasında kendi dilimizin eğitim alanında kullanılmasının önündeki her türlü engel kaldırılarak dilimizin e, rahat bir şekilde eğitim diline dönüştürülmesi, pazar diline oluş, e, diline geliştirilmesi için de olanak ve imkanlar sağlanmalıdır. Yani yüzleşme budur. Evet, bu ülkenin tarihinde bir acıyı yaşadık. Ancak biz bu acıları bertaraf etmenin yolu geçmişte yaptıklarımızı bir daha tekrarlamayacağız ve önümüzdeki engelleri kaldıracağız demekle ancak mevcut olabilir. Taleplerimizin yerine getirilmesi ve bir bütün olarak da bu halktan özür dilenmelidir. Yani bu belki bugün Dersim üzerinde yoğunlaşmışız ama bu topraklarda Koçgiri, Zilan, Ağrı direnişleri öncesinde Şeyh Said katliamı var. Tüm bu katliamlarla ilgili olarak bir bütün olarak özür dilenmeli ve e, hakları geri iade edilmeli ve mezar yerleri belli olmayan tüm insanlarımızın mezar yerlerinin açıklanması gerekiyor. E, bunlar ana e, istemlerimiz.